Türk kabileleri var ama Macarlar Türk değil. Yani bu Bulgarlar Türk.
Bulgarlar Türk.
Ama Bulgarlarda da ilginç, biz Bulgaristan'a gittik.
Aa, Bulgarlar Slavlaşmış Türk.
Bulgar tarihçilerle de konuştuk. Yani orada kendilerini o şeyden koparmışlar. Omurtakan falan vesaireden Slav kökene bağlamışlar.
Slav.
Yani o şey kalkmış. Ama Macarlarda tabii şu var. Macarların içlerinde Türk kabileleri var. Hocam nerede biliyor musunuz? Geçenlerde Romanya'da şey oldu hatırlarsan, bir gösteri yaptı Macarlar. Onlar Şekel. Onlar Türk.
Ha.
Yani Romanya'daki Macarlar Türk kökenli kabilelere dayanıyor.
Tekelilerden geliyorlar.
Hungarya da Hunlardan gelmiyor. Yani Hungarya'ya biz hep Hun'dan geliyor diyoruz.
Şimdi çok akademik oldu.
Yani Macarlar Türk değil.
Macarlar Türk mü değil mi?
İçlerinde Türk var ama Türk değil. Yani millet olarak.
Şimdi şöyle bir saplama daha yapalım.
O şeyi bitireyim hocam isterseniz.
Dillerinde de biliyorsun sorun var.
Ogur kelimesinden geliyor.
Ha.
Ogurlar var. Bulgarları da kuran Türk kabileleri var. Yani Hungarya oradan geliyor. Ogur'dan geliyor.
Bir de dilde de sorun var. Mesela Finlerle Macarlar için Ugaritik şeyi kullanılır. Bunlar Altay dillerinde beraber midirler, ayrı mıdırlar? Hala konuşulan bir konu bu.
Tartışmalı olur.
Tartışmalı bir konu. Ama belli bir yakınlık olduğu kesin. Çünkü mesela Samoyetler var. Veya Hantimansiler var. Bunlar Batı Sibirya'da yaşıyorlar bugün. Onlar çok yakınlar Türklere. Dolayısıyla bunların daha incelenmesi lazım. Ve bunun adam gibi incelenmenin bir yolu var. DNA bulacaksın. Başka çare yok. Yani kültürle bu iş olmuyor. Çünkü işte biraz önce Erhan da söyledi. Türkleşiyor, İranlılaşıyor, bilmem ne oluyor. Kültürü adapte ediyor. Bir kültür diğerine geçiyor. Ve Bulgarlara mesela öyle bir geçiyor ki adam kendini Slav diyor. Eski dilini bile konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Dolayısıyla kültür çok faydalı ama kesin cevap istiyorsanız biyoloji.